Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Evet, çekme Enbiya-i İzam çekiyor. Ama bu o en büyüklerin, Ülülazim peygamberlerin en son çekeni. Ülülazim peygamberlerin ilki öyle biliyoruz. Hazreti Nuh Aleyhisselam. Kur'an kronolojik sıralarken o sıraya göre meseleyi takdim buyuruyor, sunuyor diyebilirsiniz. Evet, taşa tutulmuş o da. Hatta menkıbelerde, Kur'an-ı Kerim'de o mesele yok da, bazen ip bağlamış sürüklemişler. Sürekli kapıların tokmağına dokunmuş. La ilahe illallah, Nuh Neciyullah mı, Resulullah mı, Nebiyullah mı demiş. Misyonunun gereği diyeceği şeyi demiş. Fakat her deyişinde, her edişinde vahşice bir mukabeleyle karşılaşmış. Hz. İbrahim aynı şeyi söylemiş. Ve inne min şi'ati le İbrahim iz ca'e rabbehu bi kalbin selim. Onun soyundan, yolundan, yönteminden birisi de İbrahim. Ama kalbi selimle geldi. İçinde hiç gıllı yoktu. Kimseye karşı hissi nefret yoktu. Sempatiyle açılmıştı herkese. Şefkatle herkese teveccüh ediyor. Kucağım herkese açık diyordu. Ama ne yaptılar? Onların o batıl inançlarına karşı, itikatlarına karşı tavrını sergileyince bir ateş yaktılar, öyle cezalandırıyorlardı. Ateşe attılar onu da. Hazreti Hud'a ne yaptıkları belli değil. Hazreti Salih'e ne yaptıkları belli değil. Hazreti Lut Aleyhisselam'a ne yaptıkları belli değil. Hazreti Zekeriya'yı baştan aşağı testereyle kestiler. Şam'da bir camide abidesini yapmışlar. Biçildiği yer olarak abidesi orada, Kıtmir'de gördü, Şam'dan geçerken gördü orada.
Baba yetmedi diye evladı Hazreti Yahya'yı da şehit etmişler. Halazade Hazreti İsa'ya takılmışlar. Nasıralı genç diye sağda solda gönülleri hoplatacak sözler söylüyor. Ama haşa ve kella onların mülahazasını ifade ederken o mülahaza ifade edecek kelimelerle bile ifade etmekten sakınıyorum ben. Evet, bilmem ne gibi yakın takibe alınmış. Adım adım. Girdiğini ihtimal verdikleri her kapıyı kırıyorlar. Her pencereyi kırıyorlar. Onu derdest etmek, yok etmek için. O günden bugüne o büyük insanlar eşeddün nâsi belâen el enbiya bir gerçeğinin bir yönüyle maruzu olmuşlar. Hep o şeye maruz kalmışlar ve bu halleriyle, bu tavırlarıyla, maruz kaldıkları şeylerle demişler ki, bu yol uzaktır, menzili çoktur, geçidi yoktur, derin sular var. Eğer onların yolundaysanız, onların başına gelen şeyler sizin de başınıza gelecek. Zira siz bu dünya için yaratılmadınız. Siz ebed için varsınız. İnsan ebedden ve ebedizattan başka hiçbir şeyle tatmin olmaz. 1000 sene deseniz, 2000 sene deseniz, bitiyor mu bu zaman? İstemem ben onu. İşte istemeyeceğiniz şeylerden sizi uzaklaştırarak aynı zamanda ebediyen isteyeceğiniz bir yöne yönlendiriyor. Bunun için azıcık kulağınızı çekiyor, öyle sayılır ona göre. Azıcık ensenize bir tokat vuruyor.